Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Bir tane hile buldum oyunda. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar bir tane e, mobizen'de bir şey oldu. Onu açabilmedim. Yeniden bağladım. Yeniden açtım. Her e, yani sildim buradaki her şeyleri, bakın. Buradakileri sildim. Ondan sonra da bunu bunu böyle getirdim, silgi tuşuna bastım. Ondan sonra mobizen üstten bastım ve yeniden oldu. Neyse geçelim hemen. Arkadaşlar kusura bakmayın, sesim biraz aşağı geliyorsa biraz hastayım. Ama hasta hasta video çekiyorum sizin için. Bırak yapımda. İnşallah Türk server olur. Hadi girelim bakalım. Bakalım Türk mü? Lan Türk değil şimdi. Bunların gözleyeceğim mi? Hadi kankalar cinsiz bir tane. Ben sizden gideyim. Türk server'dır. Bunların ikisi galiba kardeş. Hadi girsenize ya. üç saat diyorlar. Bu sefer de Türk olmasa şey yaptım. iki dakika gitmiş be. Hadi Türk olsun, hadi Türk Türk. Evet, Türk demiş. Evet arkadaşlar, size göstereceğim. Bakın elini, elinize bir tane telefon alıyorsunuz. Bir tane de lan gerizekalı. Polisin arabamı çalıyor gerizekalı. Gerizekalı ne yapıyorsun? Sileyim de bu arabanı. Gideyim başka yere. Şöyle çalayım. Ha şimdi de bu gel. Lan bu erkek. Hiç. Hı, erkekmiş. Bas gaza, bas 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 bas. Kat, kas oraya. Evet arkadaşlar. Bunu çağırın mesela.
Bu tekerleği en güzel tekerleği yapın. Benim en sevdiğim tekerlek. Göstereyim hemen. Her gün bu tekerleği kullanıyorum. Göstereyim hemen. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar. Her gün bu tekerleği kullanıyorum. Evet arkadaşlar. Bakın bir tane bu bu telefonu telefonu alıyorsunuz. Ve bir tane de gitar var. Nereden var gitar? Evet bakın. Bu mavi gitarı alıyorsunuz. Dur, bu değil. Evet. Bakın bu mavi gitarı. Ve mavi gitarı alayım hemen ben. Ve böyle alıyorsunuz elinize telefonu. Evet alıyoruz böyle. Ve hmm, ama arkadaşlar bakın. Bu müzik kutusunu almanıza gerek yok. Bakın böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra da e, böyle üç, üçe getiriyorsunuz şunu. Ve gördüğünüz gibi bunda elli beş yapalım. Ailesiniz. Pişiyoruz böyle. Aile değeri ise dur bunun müziğini alayım be. Lan nereden? Oha. Neyse arkadaşlar. Evet. Ee, bir ol. Lan çok sinir bozdu lan. Lan yine mi aynı şey ya? Evet bir. Aile değilseniz de böyle koyabilirsiniz. Koysana lan. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar. Bakın altından da ses geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alttan ses geliyor. Sanki ara a, müzik kutusunu almışsınız. Söyleyecekler ki Allah bu müzik kutusunu almış. Yani gelin bu arabasına atlayalım. Böyle diyebilirler. Çok güzel mantık. Ve şimdi hemen e, Türk serverına girelim. Görelim bize ne atlayacaklar mı? Hemen geçeyim.
Arkadaşlar bu can var ya, iki yüz bin saattir burada durmuş. Arkadaşı da şurada. Nerede lan bu? Evet, arkadaşı da kara burada. Neyse hadi geçeyim ben hemen Türk serverına. Allah'ım bayılacağım. iki saattir bununla uğraşıyorum. Giremedim e, Türk serverına. Sonuncusunu deneyeceğim. Hadi bu Türk olsun. Hadi hadi. Hadi bu da değil ya. Bak kara yeniden girdi. İki saatte buraya gire gire kaldım. Çıkamıyorum. Hı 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 hı. Adam adını can koymuş, kan koysaydı daha da iyi olurdu. Lan ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Oha! Gördünüz mü arkadaşlar? Oha oha! Buraya gelme abi. Buraya gelme. Bozok işareti! Lan bozok işareti koş. Bozok işareti bu. Lan bozok işareti ne yapıyorsun lan? Ben de bozok işaretindeyim. Bozok işareti beni de bekleyin. Abi Türk server mı bura? <clears throat> Bakın size takla atıyorum. Hayda başlayacağım her şimdi. Başlayacağım şimdi ya. Yine Türk server'ı. on beş dakikada kapat kapatmalıyım. Kara lan ne yapıyorum ben bunu nerede? Uykum geliyor lan, beş saattir bunu yapıyorum. Sanki Türk haven yapacağım ya. Söyleseniz. Türk girsene, Türk girsene. Türkiye giremiyorum. O Türk haven'e girmek istemiyorum çünkü orada gitar yok. Allah'ım ne olur bu Türk server mı? Türk server mı?
Of. Öleceğim. Lan ölüyorum artık, yeter. Yeter artık, yeter. <clears throat> Öldürüldü vurmak, öldürüldü vurmak, öldürüldü vurmak. Öldürüldü daha da. İyi. Türk server mı? Cevap yok. Yine çıkmalıyız arkadaşlar. Kusura bakmayın. beş dakikadan sonra yayın bitecek. Oh. Allah'ıma şükürler olsun Türk. Söylüyor ki toprak neden kaplumbağa deden. Ben buna da it görsem artık çıksam. Ha. İt söylüyor yani. Ehliyet ruhsatı. Ne yapıyorum lan ehliyet ruhsatı? Lan. Burana berra. Selam. Ha bununla. Bana mı söylüyorsun? Lan gidin lan, ikinci de karıştırıyorum. <clears throat> İyi. Sandım. Sövüyor lan, sövüyor. Sövdü anlar. Ark olalım da kay ka video çekiyorum oluruz birazdan.
Rana berra. Rana berra. Rana berra. Rana berra. İşte çat. Aa, çıktı gitti lan. Neyse. Bakalım. Çağıralım şöyle. Şöyle. Tekerleğimizi takalım. üç saat geçiyor tekerlek takımı. Ve oldu. elli beş yapalım şunu. Arkadaşlar bakın. Ben buraya bir daha altmış beş yazıyorum. yirmi beş oluyor yeniden. Zaten. elli beş yazalım. Elimize telefon götürelim. Telefonda ihtiyacı yok da. Siz ım, kızlar için yapabilirsiniz şöyle. İniyoruz. Şöyle yapıyoruz. Gitar da nerede? Gitar, e, gitar arabanın içinde yapın çünkü bilecekler ki almamış müzik kutusu. Şöyle alayım. iki, üç. <clears throat> Şimdi geziyorum. Bakalım bir görün olacak mı? Lan gerizekalı. Neyse arkadaşlar. Bay bay, ben videonu bağlıyorum.